Herkese merhaba arkadaşlar. Ben RecnicalGaming Türkiye'den Recnical. Büyük soygun yapacağız. Ben hazırlıkları tamamladım. Hazırlıkları da videoya aldım gerçi ama onları koymayı pek düşünmüyorum. O yavru kedi miydi o? Çok şirin. Nerede? Neyse. Yo, belki ben hayal görmüşümdür. GTA 5'te kedim, yavru kedi mi var diye bir soru da var ayrıca. Çocuk yok. Neden kedi olsun? Daha mantıklı değil mi? Büyük soygun değilse video boşa gidecek ya. Umarım büyük soygundur. Çünkü büyük soygunlarda böyle başlıyor. HS değil de doğrudan H oluyor. Ama içeri gireceğiz sanırım. Heh, aynen.
It's not inappropriate.
Ses kaydediyor mu?
It's another one of your fucking disasters.
Aynen kaydediyor.
That's what it Paleto Bay.
Geçelim buraları.
Let's hit
Bir dakika, ben şöyle bir şey istiyorum. Konuşulanlardan pek şey olmadığı için, zor anlayabildiğim için hemen şöyle display'den şunu açmak istiyorum.
this shit.
Çünkü konuşulanlardan pek anlayamıyorum. Alt yazılardan anlayabiliyorum ama adamlar konuştuğunda yani çok hızlı geçiyorlar.
You ever hit a bank before, Franklin?
Yeah, I was the driver on the job my boy Lamar pulled. Guess it's the same kind of shit we doing now, right?
Nice, bro. What was the take?
Shit, I don't know, man. I can't remember.
Come on. Everyone remembers their first score.
Hem ayrıca adamlar konuşurken siz de
Shit, not me.
Huh? Mikey, bro, what was your first bank score?
adamları duyamıyordunuz. Ben konuştuğumda adamlar konuşurken karışıklık oluyordu.
88, outskirts of Carcer City.
Şimdi ben konuşurken altyazıyı da okuyabilirsiniz.
Took a small franchise for 10 G. Yeah, things were easier back then.
Yeah, 25 years ago.
<laughs> PlayStation 3'te hatırlıyorum da burayı şey yapmıştım.
Jesus! You, generic goon. What was your first bank score?
Yolu bitirmek için hızlıca hiç yolu boş vermiştim.
I was somewhat of a prodigy. Dropped out of school, wanted to start taking down joints.
Doğrudan arabadan inip arabaya patlatmıştım 3 kere.
Didn't know how to do it. And then it clicked. I got the most powerful weapon on the planet up here.
Sonra da skip deyip geçmiştim.
My mind, right?
Bu arada arkadaşlar benim en yakın
Yeah.
Soon as I understood that, I wrote a note, handed it to a teller, walked out of the bank with a couple of grand.
arkadaşım olan Cenker, Panda Gaming TR'nin sahibi. Ona da abone olursanız sevinirim.
Did it again the next day. Got caught on the fifth job and got sent away for 10 years.
Altına linki koymayacağım sanırım.
That's too bad. So,
No, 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 no. Best thing that could have happened to me.
Büyük ihtimalle uğraşmayacağım.
I really studied inside.
Ya da videoları, şöyle bir şey var.
Psychology, sociology, animal behavior.
Videoları PlayStation 4 üzerinden yüklediğim için ben,
Now my brain's a super weapon. <laughs> You know, I got some ideas about how this job might be run more efficiently.
yani PlayStation 4 üzerinden çektiğim için daha karmaşık oluyor.
yeah. <laughs> Good for you.
Hey, your turn to share, kid.
I told you I don't remember the details, man.
Bazı cihazlara falan ihtiyacımız var.
Leave him alone, Trevor.
This is an important moment, Michael. Here we are, on our way to almost certain death, bonding, pouring our hearts out, and this guy is sitting here, soaking it up and giving nothing in return.
Bu arada arkadaşlar ikinci bölümde bir ve ikinci bölüm birbirine bağlı ancak
Hey, if he don't remember,
If he don't remember, I'm supposed to trust this man with my life, and he don't trust me with the details of his first bank job.
ikinci bölümün sonu kaydolmamış kendiliğinden. Normalde şey yani ben 15 dakika sınır koymuşum.
well, how about you? Why don't you share with the group? I'm here. I'll back the facts.
Kaldırmayı unutmuşum 15 dakika sınırı.
The checks cash place.
O yüzden 15 dakikada kesmiş doğrudan
I went in, took him for 8 grand, walked out.
Yeah, it was a bit more complicated than that, though, wasn't it, T?
videoyu ikinci bölümde. Normalde o 28 saniyelik mi ne bir ek video var ona.
Maybe I knew the guy.
Hani abone olun falan diyoruz.
Maybe he ID'd me.
Maybe you did 6 months.
Onun dışında bu 5. bölüm oluyor. 5.
Maybe I was out in 4, and that, children, is why we don't leave witnesses.
bölümde soygun yapacağız. Gerçi ben size göstermedim ve ek görevleri yani yapmadım ben.
That, children, is why you don't rob people that you know.
Ah, Franklin, share.
Çünkü şu an single oynamamın sebebi öğrenmek değil.
Yeah, come on, kid. It can't be worse than Trevor's.
Single oynamamın sebebi hani son bölümü falan yapıp da bana para gelsin.
All right, man, shit. Okay. The score was like 2 stacks, man.
Çünkü online'a gelen şeyleri online'da alamayacağım.
2G, take home on your first gig?
Mesela 16
That ain't bad, man.
Man, the whole score was 2 stacks.
milyonluk şey geliyor.
Only I didn't see none of that shit.
Online'da o kadar para biriktirmek istemiyorum ben.
Dye pack went off, homie.
İlk test etmek istiyorum.
Money was useless then.
Burada alacağım onu.
I pack.
Test edeceğim. Güzelse online'da para biriktirip alacağım oyunu.
You amateur!
I knew I shouldn't have told you shit.
O yüzden şimdi burada paraya ihtiyacım var.
Hey, Franklin, we all gotta start somewhere.
Oyunu %100 yapmama bir gerek yok.
Last time I tell your ass something,
Ya da şunların arasından geçeceğim şöyle.
Ow, come on.
Birine çarptım.
<laughs> Don't be so cold, man. Learn to laugh at yourself.
Büyük ihtimalle bu da 2 bölüm olacak.
You're in danger of turning into this man.
Çünkü şöyle bir sıkıntı var.
All right, Frank, we're gonna drop you up here, okay? When you hear it kick off, get ready because we're gonna wanna go ASAP.
Ben buradan girilmiyor sanırım. Ben interneti yalnız pil seviyesi düşüyor
Get ready because we're gonna wanna go ASAP.
I'm on getaway, man.
benim yüzümden.
I'll do it.
Would you look out?
Şeyde internetimi sağ olsun, TTNet'e sağ olsun. Çok yavaş internetim. Onun dışında hani normalde iyi de
All right, you know where you gotta be?
I got it down.
sonuçta o kadar para veriyoruz. İyi normalde ama şey oluyor.
I'll bring a dye pack just for you.
Ha, süreceğiz. Aynen. Ben şimdi PlayStation üzerinden 3 tane oyun, GTA 5 zaten
We ready for this?
I could use a restroom break.
2 saat sürdü güncellemesinin bitmesi.
And risk getting ID'd. You're an idiot.
Ondan sonra Infamous Second Son ve The Order 1000 falan filan 1886'yı güncelledim.
I gotta go. It's number 2.
Onun dışında bilgisayardan da bir oyun falan yükledim.
You all ready? Let's go!
I Am Bread falan yükledim, sildim, tekrar yükledim falan. O yüzden internet çok çabuk bitti. Şu an hızı 3 megabit internetin.
We should move on him.
O yüzden 15 dakikalık bir video. Mesela az önce video yükledim. İkinci bölümü yükledim az önce.
We're robbing you.
2,5 saat falan sürdü yüklenmesi.
Today's going one of two ways, friends.
O yüzden şöyle öyle bir sıkıntı var.
Everyone on the floor!
Now! You and you, out from behind the counter.
Yani videolar yüklense yükleyeceğim de.
That's it, hands in the air.
Ayrıca sizin sıkılmamanız da çok önemli. Ayrıca beğenen herkese çok teşekkür ediyorum.
I'll come through the door, M. Just need you to kick it open.
Abone olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Ayrıca hani abone olup da izlemeyen varsa videoları nasıl oluyor gerçi bilmiyorum.
Gotta meet this long. Sheriff's here. We never could have beaten that response.
There's other ways of beating.
Neden abone olsun o zaman da. Hani bilmiyorum, kardeş falan da abonelikten çıkması benim için sorun değil ama siz çıkmayın. İzleyenler çıkmayın.
That was your fault.
Aa, keşke geçmeseydim ya. Çok seviyordum bölümü. Aa, para gitmesin ya.
Fuckers!
Units reporting a 245 on
And the price of gas keeps on rising.
Şöyle bir şey yapmak istiyorum ben.
Paleto Boulevard in Paleto Bay.
Para gitmesin diye kendimi öldüreceğim.
I got a minigun, you humorless prick!
Hatta birazdan geliyorum.
They got eyes in the sky!
211 in progress at Blaine County Savings Bank.
T, down the
Code
Evet, devam ediyorum.
99, repeat, code 99.
Şöyle. Ben kendimi öldüreceğim. Ve 3 kere öldürünce paramız gitmeden sonuçta şey oluyor.
suicidal ass.
Nedir o? Paramız gitmeden geçiyoruz bölümü. Bölümü altınla falan bitirmek pek umurumda değil de. Para gitmesin.
Don't be dumb like
Ya da yok değil. Böyle yapmayacağım. Sonuçta video çekiyoruz. Yani saçma olur. Araba yok.
the fuck off then.
I need some serious backup here!
Units reporting shots fired at an officer on Paleto Boulevard.
That'll do it. Stay cool. Hold here. We get through the worst of it.
And the price of gas keeps on rising.
Collateral damage, T.
I got a minigun, you humorless prick!
Police chopper.
All Paleto units, special instructions.
T, down the bird.
Piggy bank is broken. Repeat, broken. All units respond.
Look out, it's coming down!
You hear that, guys? Shit! We aren't getting out on the water. We're not going through this, not with 50 pounds of gear. Blast it! Throw some metal at the fence. By the pool!
Şöyle.
Even more cops!
Güzel. Para 13.000 gitti sanırım.
Hey, Frank, we need another escape route. Can you find a vehicle? Something that might stand up to gunfire. There's some construction around the way.
Hayvan gibiyiz. Gerçi zaten öyleyiz.
Well, we have ruined someone's lovely home.
Yeah, the only thing your crib's missing is a pool with a burning helicopter in it. Stay in cover. We go right through them, gentlemen. That'll do it. Cop car incoming. It's so fucking hot.
Perfect. The bomb squad.
Gain ground. Come on. The fuck called this?
Ain't we doing this gig to buy one of them choppers?
They got the army on us.
It's you want to play?
It's too heavy. Our boy's pinned in. We gotta leave him.
We gonna take that chance with the cash as well?
I can't feel my leg. Do something. Pull the zombie, you pricks.
I can't feel my leg.
Büyük çekelim.
I can't feel my...
Ama çekemiyoruz.
More vehicle. So this is where our defense spending goes. Just back the fuck off a minute.
I respect your service, but can you fuck off?
Çok güzel. Ne? 5 milyon gitmiş.
T? What the hell is that?
That's a tank hanging from a chopper.
Pardon, 5 milyon gitmiş değil. 5 milyon kalmış. Bir dakika, ben şöyle bir şey
That's what I thought. We need to get out of here. Frank,
yapamazmış.
come in. We need a way out, quick.
Hey, you fools really been making a fucking mess out of
Citizens reporting a 245 near, the Cluckin' Bell factory.
Ben şey çalmıştım. Hazırlıklarda bir tane askeri araba çalmıştım.
You okay? I ain't dead yet.
O şimdi ne işe yarayacak çok merak ediyorum.
I'm on my way. Hey, asshole!
Citizens reporting a 503 at Paleto Bay BP construction site.
You in the wrong, man.
Possible suspect seen heading west in a bulldozer.
Hey, man, these guys are every fucking where. The bank robbers in the other direction.
I gotta get through here. We out the way.
Şimdi mantıksız onu kenara atmaya. Hatta şuna neredeyse hiç bulaşmayacağım.
Hey, what have I done?
Bir tek şöyle azıcık kaldırayım.
Hey, move, fool.
İçindekiler ölsün.
Hey, you blocking the wrong road, man.
Şöyle.
Nearly.
Şunu fırlatayım.
How many dudes they got in this private army?
Para gidiyor. Zaten çok gelmiyor.
You hear that gunfire? That's how I'm doing.
Ve bu kadar fazla gidince
Fuck off already.
Suspect last seen in a yellow HVY bulldozer.
Listen to the shoot. Pinpoint ain't tough.
çok yavaş ya.
Hey, I'm here.
Yani içine atlayacaklar. Öyle dediler.
There's our ride.
Good kid.
Aynen.
Go, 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 go!
Ben oraya atlayacaklarını pek düşünmemiştim ama. O tank buna vurursa patlar ki.
Another tank on the right! Hang a left!
İçi patlar patlamasına da.
Hey, what happened to the other guy?
Sürebilse bir de tanktaki.
He's in a better place!
Damn, that's too bad.
Shit happens. Move on. Drive the fucking digger.
He's a humanitarian!
We ain't going through there.
Hey, let's get that train. Get back!
Buna tank patlatır ki. Bize patlatamam. Normalde patlatabilmem gerekiyordu ama.
Citizens report damage to property at the Cluckin' Bell Factory.
They're all over us!
That ain't even fair.
This way, through the warehouse.
Use me as cover, Frank. You don't want to get out front. Stay behind me, kid. I got the armor.
Don't worry about me, just keep moving. I'm starting.